Kadınların nefret ettiği erkek tipi. Sürekli olarak hesabı ödeten, borç isteyen bir erkek kadın karşısında güçsüz görüneceği için üstünüzde kocaman bir çarpı işareti taşıyorsunuz demektir. Cimri bir erkek her kadın için kabustur. Maddi özgürlüğü olmayan erkek kadın için en güvensiz tiplerdendir. Eğer masada hesabı Alman usulü yapalım diyerek bir de hesabı kendi yediklerinize göre ayırıyorsanız bittiğiniz andır. Masanızdaki kadın koşarak uzaklaşır. Kadınlar temiz erkekleri sever. Parfüm olmasa da teni temiz kokan bir erkeği çekici bulurlar. Ter kokusu ise büyük bir tehlike. Öncelikle aşırı terlemekten şikayetçiyseniz hormonlarınızla ilgili bir sorun olabilir. Önce bir doktora gidin. Eğer bir rahatsızlığınız yoksa ilk koşul her gün duş almanız ve deodorant kullanmanız. Ter kokusundan bu şekilde kurtulabilirsiniz ama görüntü ile de boğuşmalısınız, yani terlediğinizde sizi ele vermeyecek yiyecekler tercih edin, nefes kokusu. Bunu gidermek için bir sürü yöntem var ama ağız kokusu sizin farkında olmadığınız bir mide rahatsızlığından ya da kanal tedavisi isteyen çürük bir dişten ileri geliyor olabilir. Öncelikle bitmek bilmeyen bir ağız kokusu probleminiz varsa doktora görünün. Yediklerinize dikkat edin, sevgilinizle buluşmaya gitmeden önce soğan, sarımsak gibi bilumum koku yayıcı yiyeceklerden uzak durun.
Ağız spreyi ya da naneli sakız da iş görür.
Sarı dişler. Piyasada envai çeşit diş macunu varken hala sarı dişlerle gülmeniz abes. Unutmayın ki siz nasıl kadının gülüşüne dikkat ediyorsanız, o da sizin gülüşünüze dikkat ediyor. Öncelikle sigara içiyorsanız derhal bırakın. Dişlerinizi düzenli bir şekilde beyazlatıcı diş macunlarıyla fırçalayın.